Bugün annemin ziyaret günü. Gider miyiz?
Hangi yüzle bakacağım oğlum ben annemin suratına? Beni de kendinize benzettiniz.
Lan bir kere ilk vazifen beni korumak ve kollamak. Bunu hem anama hem babama borçlusun. O yüzden ne yaptıysan benim yüzümden yaptın. Allah günah yazmaz.
Teşekkür ederim. Hayrola avukat bey? Nedir bu acil mesele böyle sabah sabah hepimizi bir araya topladın? Yabancı yok. Biz bizeyiz.
Benim yeni avukat işgüzarlık yapmış. Şoförün karısıyla gidip konuşmuş. Kadın da her şeyi anlatmış buna.
Sana dedim bu herif başımızda bir iş açacak diye. Hani halledecektin? Bir veletle başa çıkamadın ya.
Ee, sen ne yaptın? Çenesini kapalı tutmasını söyledin mi?
Pek laf anlayacak cinsten değil. Kontrol edemeyebilirim. Ne yapacağımızı konuşmaya geldim. Sertleşmek gerekebilir.
Bunlar işe yarar mı?
Bunlar ne?
Senin çömezin nefesini kesecek birkaç şey.
Kim bunlar Nihat Bey?
Senin çömezin ailesi.
Hı, hı, hı. Hı. Ah. Ah gençlik ah. Ee, anlatın bakalım. Neyle iştigal ediyorsunuz?
Ben araba satıyorum hanımefendi. Kardeşim burada avukat.
Ticaret zor iş. Avukat mı? Oo, hukuk daha da zor. Oğlum daha kolay iş bulamadın mı? Ne davalarına bakıyorsun?
Aile davalarına bakıyorum anneciğim. Bu aralar pek bir şey zamanım kalmıyor. Genelde bu kardeşimin yediği temizlemekle geçiyor ömrüm, öyle de geçecek gibi.
Yaramaz ha kardeş. Ne yapacağım? Zor iş be oğlum ticaret. Öyle Ali'nin külahı Veli'ye, Veli'nin külahı Ali'ye. Zor iş, zor. Bak mesela benim beyim hiç beceremedi. Biz öyle bir dükkan açalım dedik. Sen sigortalatma. İlk günden soyulduk mu sana?
Anne sen hatırlıyorsun.
Peki nasıl ya?
Unutulur mu canım bunlar? Niye unutayım? Tabii hatırlıyorum. Ama benim, ah sizden iyi olmasın. Civan gibi iki oğlum var. Çok akıllılar. Dediler ki anacığım biz o kadar enayi miyiz ya? Biz sigortalanmamış malları dükkanda bırakır mıyız? Evde sakladık. Meğer hepsini saklamışlar ama benim yüreğime indi. İyi oldu ama. İyi oldu. Benimki anladı. Yok Zeliha dedi, bu ticaret bana göre değil. Biz de ne yaptık? Oh sattık yedik. Sattık yedik altınları sattık sattık. Oh seyahatlere gittik. Paris, Roma, Londra artık. Gezdik durduk yani. Aa, bu ne ya? Çikolataları yedirip duruyorsunuz bana. Kızıyor zaten Hasan. Doğumdan beri kilo veremedim diye. Al şunu. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.